Evet arkadaşlar, bugün sizlere Çamlıdere Oyuncak Müzesi'ni göstereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle oyuncaklar var. Güneşten göremiyor olabilirsiniz. Elimden kalan <laughs> kadarıyla göstermeye çalışıyorum. Böyle bir yatak var. Oyuncak. Burada da yataklar var. Böyle yataklar var. Bebek arabaları. Şöyle bir araba şeklinde var. Bebek arabası. Burada da bir bebek arabası var. Görüyorsunuz yine bebek arabaları var. Şurada masa sandalye var bebekler için. Burada da yemekleme. Yemek yapıyor. Bebek arabası burada bir tane. Şurada da bir tane var. Burada oturup yemek yiyorlar. Hemen karşıya geçmek istiyorum. Hatta şöyle götüreyim sizleri. Şöyle at var. Atlar var daha çoğunlukla burada. Şöyle göstereyim. Şurada da var. <laughs> Burada tahta bir tane var. Yine var. Şöyle bir tane at var burada. Çok at var. Şurada bir tane at arabası. At arabaları var burada. Şurada paten var. Yeni olduklarını falan bilmiyorum. Burada bir araba var. Şurada da bir araba var. Gözüküyor pembe pembe. Şunu da göstereyim. Burada bir zilli araba var. Şurada da var. <laughs> Böyle arabalar var. Hemen hızlıca geçiyorum. Burada bir tren var. <laughs> Şöyle bir oyuncak katlı kalınca bir de piyano var. Şurada aslında bir tane tren var da açık mı bilmiyorum. Hemen gidelim yanına. Şurada tek tekerlekli bisiklet var. Yeni fark ettim. Aa, yalnız içi bunda çok oyuncak var da açık değil. Şöyle bir tren. Bir trene böyle dizayn edilmiş. Şurada bir trenci amca var. Adını unuttum. Selamünaleyküm amca. Tabii ki oyuncak. Baba baba. Şöyle. Bunlar yeni eklenmiş. Su, <laughs> su koymuşlar. Böyle önü var. Güneşten gözüküyor mu? Kazanı var. Aç. Arkası boş. Şöyle bakın.
Biz hemen karşıya geçelim. Hop. Kamera şu an <laughs> yerinde duramıyor. Heyecandan mıdır nedir? Şöyle hemen karşıda Büyükşehir Belediyesi. Karşıya geçebiliriz. Müsait. Burada Cumhuriyet. Ay sıra sıra anlatacağım. Şimdi önüne bir gelebilir. Evet, geldik önüne. Burada şey neydi? Şeyh Semerkant var. Hazretleri'nin türbesi. Semerkandi Hazretleri. Şöyle bir girişi var. Niyet, hayır, akıbet, hayır. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri. Büyükşehir Belediyesi iki bin on beşte yapılmış. Şöyle ilerleyelim.
Metin benim adamım Metin. Metin abi nasılsın? İyi Metin abi.
Buraya tuvaletlere gidiyormuş. Burada böyle dükkanlar var. Şurada bir lokanta var. Devam ediyorum. Yine lokantalar var. Şöyle lokantalar var. Bu dediğim gibi şurada bir türbe var. Pardon, <laughs> türbe değil, müze var. Oraya girelim. Göstereyim sizlere. Burada gördüğünüz gibi bin falan yıllık ağaç şey var. Burada ağaç kanıtılar var. Burada yoğurtçu var. Havan mı bilmiyorum tam olarak. Bu var. Şöyle eski tırmık mırmık var. Tekerlek. Bunlar herhalde bir şey ot mot dövüyorlar. Sepetten bir kürek var. Burada da bir tane tas var. Burada elmacı bir dayı var. Amca var pardon. Eşeğin üstünde elmalar. Burada bir kadın var. Gösterebildiğim kadarıyla.
Burada demirci var. Pardon, ayakkabıcı. Şöyle bir ocak. Burada da kurt postu var. Gerçek tamamen. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada da tilki postu var. Bu herhalde demirci. Göstereyim böyle. Burada yine bir dükkan var. Burada berber var bir tane. Gördüğünüz üzere eşyalar var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tavuklar, civcivler var. Burada Kur'an okuyan çocuklar var. Burada bir Kur'an okuyan amca var. Burası da tam çıkartamıyorum arkadaşlar. Ben de çocuğum var. Göstereyim size. Burada bir terzi var. Yorgan dikiyor. İplikli makineler. Şurada da bir semerci var. Atların üstüne koyulan şeylerden binmek için. Ve burada bir fotoğrafçımız var. Fotoğraf makinesi. Burada macuncu var. Hmm, bu yoğurtçuymuş. İsimlerini daha yeni gördüm. Bu demirciymiş. Gel tekrar bir tur attırıyorum. Kalaycıymış bu arkadaşlar. Şekerci burası. Burada sokak berberi. Bu kuşçu galiba. Evet, kuşçuymuş arkadaşlar. Ayı postu var. Çocuklar var demiştim. Medrese. Marangoz varmış. Bak burası marangozmuş arkadaşlar. Yorgancı. Burada da dediğim gibi semerci var. Bakın şurada yazıyor. Fotoğrafçı var. Tamam arkadaşlar, hadi geçelim. Çıkıyorum. Dediğim gibi birçok şey var. Burası Çam, Ankara Çamlıdere. Kızılcahamam ilçesine bağlı. İnternetten araştırın bulursunuz. Böyle dükkanlar var. Burada şey var.
Şöyle ilerleyelim. Oyuncakçı dükkanı var. Şöyle. Buralar dükkan, hızlıca geçiyorum. Hemen geçiyorum. Burada yine dükkan var. Çamlıdere kolonyası satılıyor. Ölmez mi? Hemen şuraya okuyalım. Adalet bütün göstereyim. Adalet bütün erdemliklerin başıdır. Yani Şeyh Ali Semerkant Hazretleri söylemiş. Şöyle göstereyim. Şurada bir cami var. Şu an giremem. Şu an yani bilmiyorum, içeridekileri göstermeyeyim isterseniz. Böyle cami var. Şurada Şeyh Ali Semerkandi erkek talebe yurdu var. Şimdi mezarlığa gidiyorum. Şöyle giriş var. Şöyle devam edelim. Şöyle bir yer var. Tepede su akıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada mezarlar var. İsimlerini görmeniz için hızlıca geçiyorum. Yani burada epey bir eski mezarlar var. İlerleyelim. Şuradan su akıyor. Buradan da akıyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şöyle hemen gidelim. Devam edelim. Su var burada. Devam ediyor. <laughs> Şurada bir tane. Şöyle devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Böyle sular var. Altımızda şu an köprüden geçtim. Mini köprüden. Şöyle devam ediyorum. Epey bir eski mezarlar var yani. Anlatabildiğim kadar her şeyi size anlatmaya çalışıyorum.
Burada suya şu an giresim var arkadaşlar. Lap diye atlayasım geliyor. O kadar güzel akıyor şu an. Ve türbeye geldik. Şöyle türbeyi göstereyim size. Su taşacak taşacak. İsterseniz şöyle Emanetler Müzesi'ne gidelim önce. Müzeyi biraz merak edin. Müze. Niye kalktı? Bu sacın hikayesini ben size anlatacağım. Şurada Şeyh Ali Semerkandi kılıçları var. Göstereyim burada. Şurada var. Bu saç buraya yerleşmesiyle alakalı. Onu şimdi geçiyorum. Yani geleceğim. Mührü Şerif. Burada mührü varmış ama göstermemişler. Destesi, abdest almak için kullandığı şeyler. İnşallah. Bu saç şimdi Çamlıdere'ye yerleşmesiyle alakalı. Hemen anlatayım. Tek ayağı kırılmış. Şeyh Ali Semerkandi taşınacak yer arıyormuş. Sacı atmış. Sacım nereye oturursa oraya şey yapacağım demiş. Ev kuracağım demiş. Fırlatmış sacı. Tam bu Çamlıdere'ye nereye olduğu bilinmiyor. Buraya gelmiş. Şurada kırılan ayağı var. Hemen geçelim. Girişi var. Şimdi türbeye gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan mı insem buradan? Şu an üşeniyorum. Buradan <laughs> iniyorum. Şöyle inelim. Burada yazılar var. Şöyle sizlere şöyle göstereyim.
Bu biraz uzamış. Şöyle geçelim biz isterseniz. Bağış numarası var. Bismillahirrahmanirrahim. Geçiyoruz içeri. Buraya geldik. Çok sessiz olmalıyız. Burada mezar var. Burada Şeyh Ali Semerkandi Türbesi var. El Fatiha okuyalım. Çıkalım. Şöyle hemen çıkalım. Şurada Türk bayraklarımız var. Hemen şöyle içeri girelim. Burada çok eski bir mezar var. Burada bir kabir varmış. Ha. Şöyle ben size göstereyim etrafı. Ben buraya gelip görmenizi öneriyorum. Arkadaşlar burası çok güzel. Çok eski bir mezar daha var orada. Şu ileride şey var. Şehidimizin mezarı. Ağaçlar bile eski. Şöyle göstereyim. İnelim. Şuraya. Şehidimize bir tane Fatiha okuyalım. Amin. Şurada dere var. Oraya inmeyelim. Şuraya götüreyim size. Adını orada söyleyeceğim. Biliyorum ama sürpriz olsun. Çıkalım. Bayraklarımız dediğim gibi. Şöyle çıkıyorum. Hemen göstereyim size.
Böyle bir yol var. İnelim. Evet, gördüğünüz ağaç Osmanlı döneminden kalma. Bu ağacın altında ders veriyormuş. Bin yıldan fazla. Buradan bakınca eni bir metreden fazla. Yani şöylesine. Çok büyük. Ama arkadaşlar şuralarda bir yerde bir şey vardı. Evine benzer bir şey vardı. Şuralarda bir yerde. Tam ben de hatırlamıyorum, fazla oldu. Hemen şöyle çıkalım. Hızlı çıkıyorum. Sizin için hızlı çıkıyorum. Şuralarda bir yerde. Su var dedi. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şöyle ilerliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Metni de siz ya şey yapın. Hani Semerkandi Hazretleri'ni anlatan olsun diye fazla göstermedim. Şöyle devam edelim. Su var. Şöyle şuralarda bir yerdeydi. Unuttum ben de. Allah Allah. Şöyle ilerleyelim. Burası. Hadi bir yol bulsam. Arkadaşlar bir bulabilsem.
Oraya oturacak. Çay içeceğim.
Burası mıymış? Ben bilmiyorum, unuttum ya. Of. Burası değilmiş. Abdesthaneymiş bura. Şöyle devam edelim. Gerçekten çok güzel. Burada bir kantin var. Talebeler için, öğrenciler için buraya geliyor. Toplanan paralar yani. Şuralarda bir yerdeydi ama. Bir hatırlayabilsem. Şöyle devam edelim. Şu ilerlerde bir yerde olmalı. Bura mı? Değil, bu araymış. Böyle bir aradaydı, hatırlıyorum o kadarını. Böyle küçük bir aradaydı. Hatırladığım kadarıyla. Bura mı? Değil. Burada olmaz. Yani temsili resmini de size göstermek için. Temsili
Buradan geçiverek mi? Burada değil mi?
Önce sonra. İnşallah bulduk. Ama var mı ya? Bir şöyle bak. Evet, bu araymış. Buradan giriş yok. Bakın şu tekneye benzeyen küçük yer var ya. Şurada, şura. Tamam arkadaşlar, size gösterdim. Şöyle devam edelim. Böyle güzel bir yer. Ya orası da değilmiş arkadaşlar. Buldum sonunda ya. Oh be. Şurası. Bulduk sonunda. Bu ne çileydi be. Gözükmüyor şu an, yanına gideceğim. Burada bir taş heykel var. Burada bir oyuncak var. At. Bu kağıdı. Şöyle bir bisiklet var. Bisiklete benzer bir şey var. Taş var. Evi işte burası arkadaşlar.
Burası. Öyle küçük bir ev. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şurada bir yazı var. Okuyun belirsiz çünkü. Çünkü bu sevgi yok. Dünya sevgisi meyletmeyin. Çünkü bu sevgi ok mu? Yaydan çıktığı gibi kişiyi imandan çıkarır. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayın. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin türbesini gezdik. Kendinize iyi bakın.